Tamam, çok güzel. Pekala Yakup Hocam, bu dernek nasıl kuruldu? Onu kuruluş aşamasını bize anlatabilir misiniz?
E, derneğimiz nasıl kuruldu? Tabii bunu biraz da bayağı öncesine götürmek gerekiyor. Bundan yedi yıl, sekiz yıl hatta öncesine götürmek gerekiyor.
Hı hı.
E, birkaç eğitimci arkadaş, hatta üç diyelim buna biz. üç eğitimci arkadaşım bir araya gelip e, birlikte bir takım faaliyetleri, özellikle hafta sonu kurs faaliyetlerini e, güzel Denizli'mizin şirin bir ilçesi olan Babadağ'da e, başlatmasıyla başlayan bir aslında serüveni var derneğimizin.
Hı hı.
E, oradan hafta sonu kursları vesilesiyle e, çok ciddi samimi arkadaşlıklarımız oldu bu üçlü arasında. Ben bunu şöyle matematiksel olarak şöyle açıklamak istiyorum. bir artı bir artı bir eşittir üç yapar. Ama insanlar ciddi bir birliktelikle, hakiki, samimi, birbirleriyle omuz omuza dayanışma içerisinde olursa bu birleri biz yan yana yazdığımızda yüz on bir olur.
Evet.
Bu birliktelik bu şekilde ortaya çıktı.
Hı hı.
E, tabii zaman içerisinde bu arkadaşlık, samimiyet daha da devam etti. E, Denizli merkeze ben öğretmen olarak atandım. Merkeze geldiğim zaman e, bir şeyler yapmamız lazım, insanlara faydalı olmamız lazım. E, hafta sonlarımız da boş. E, ne yapabiliriz? Bir dernek kuralım, e, kurslar düzenleyelim, öğrencilerimize faydalı olalım, insanlara faydalı olalım. E, bu düşünce etrafında bu derneğimiz kuruldu e, diyebiliriz.
Pardon, siz bu arada çalışan bir insansınız değil mi?
Tabii çalışıyorum.
Yani biraz evvel tanıtımınızdan da gördüğümüz üzere bir çalışma hayatınız var, mesainiz var. Onun haricinde kendinize bir zaman üretiyorsunuz ve orada da insanlar için bir şeyler yapabilir miyim düşüncesiyle bu dernek çalışmalarına başlamış oldunuz.
Tabii. Yani. Yani, yani.
Harika, tebrikler.
Teşekkür ederim.
Kesinlikle. Ee, pekala Sevgi Hanım, bu derneğin hangi faaliyetlerinden istifade ettiniz bugüne kadar?
Güzel bir soru. Ee, öncelikle eğitim.
Çünkü ben anladığım kadarıyla birçok eğitimi var. Gerçi Yakup Hocama biraz sonra onları da soracağız da siz hangisinden istifade ettiniz?
Öncelikle eğitim bizim için çok önemliydi.
Hı hı.
Ee, çünkü ekstra biz e, etüt falan almadık hiçbir zaman.
Hmm.
Sadece ve sadece PAKSED'e gittik. Oraya katıldık. Ee, bütün ana dersleri orada gördük biz. Yani kızım da çok memnundu bu durumdan. Onun dışında e, geziler düzenlediler. Daha başka e, Çanakkale gezisi vardı özellikle, onu hatırlıyorum. Özellikle yani üç yıl öncesinde. O Çanakkale gezisinde özellikle bizim için çok büyük bir manevi e, havası vardı. Niye diyeceksiniz?
Hmm. He, hangi açıdan?
Benim dedem Çanakkale'de şehit oldu.
Gerçi, gerçi Çanakkale'nin birçok şeyi var tabii de yani sizi e, hislendiren tarafını öğrenmek açısından sordum.
Benim dedem Çanakkale şehitlerinden.
Çanakkale hepimizi ilgilendiriyor tabii, hislendiriyor. Hmm.
Öyle olunca yani kızım e, onu bilinçli olarak gitme olayı oldu orada. Yani o manevi havayı tatmış oldu. Hatta çok büyük bir e, şeyle geldi, ne derler ona?
Çok mutluluk mutluluk duyduğunu söyledi geldikten sonra.
Yani diğer çocuklardan daha farklı duygularla.
Hayır, çok farklıydı, çok.
Hmm.
Anne dedi, iyi ki gitmişim.
Çanakkale'ye gitmeden önce e, sizin dedenizin Çanakkale'de şehit düştüğünü biliyordu. O hikayeleri biliyordu.
Biliyordu, biliyordu. Oraları gezerken hep onu düşünerek gezdim anne dedi. Yani benim dedem buralarda bir yerde dedim hep dedi.
Evet. O zaman e, güzel bir gezi olmuş kızınız için, değil mi?
Evet, çok güzel oldu.
E, pekala Yakup Hocam, derneğin tabii şeylerinden biraz bahsettik de e, daha neler söyleyebiliriz böyle tanıtma anlamında?
Hı hı. Şimdi derneğimiz e, kurucuları olarak yedi kişiden oluşuyor. Bu yedi kişinin beş, evet, e, isimleri, evet, ben e, kurucu başkan Mustafa Çapar, e, öğretmen, başkan yardımcısı.
Tamam, o isimlerinden bahsedebiliriz eğer aklınızdaysa. Hı hı.
E, Ömer Çeviktekin yine üyemiz, e, Abdurrahman Kanlık beyefendi, öğretmen arkadaşımız, yine derneğimizin yönetim kurulunda.
Hı hı.
E, Hasan Karaçoban hocamız, yine eğitimci. E, bunun haricinde iki tane de e, diğer iş kollarından avukat bir arkadaşımız var, Fatih Bey.
Hı hı.
E, yine inşaat mühendisi bir arkadaşımız var. Yine eğitim gönüllüsü olarak hakikaten fedakarane çalışan bir arkadaşımız Bünyamin Bey var.
Harika.
E, bunların da ortak işbirliğiyle bir araya gelmesiyle bu derneğimiz kuruldu. Bu şekilde faaliyetler gösteriyor. Derneğimiz tabii yeni kurulan bir dernek.
Ne zaman ne zaman kuruldu?
üç yıl, üç yıldır faaliyet gösteriyoruz. iki bin on bir Mart ayında, Nisan ayında kurulan bir dernek.
iki bin on bir.
Tabii üç yıl içerisinde aslında çok da ciddi faaliyetler yaptık, ciddi işler ortaya koyduk. Bu dernekteki arkadaşlarımızın, özellikle yönetim kurulundaki arkadaşlarımızın ciddi gayretleriyle olan bir durum, ortaya çıkan bir durum oldu. Zaten siz de göstereceksiniz muhtemelen derneğimizin faaliyetleriyle ilgili. Aynı zamanda internet sayfamız var, Facebook sayfamız var. Buradan da yine derneğimizin faaliyetleriyle ilgili insanlar bilgi sahibi olabilirler. Orada ayrıntılı bilgiler de var.
Onların şeyini bahsedebiliriz. E, arama motoruna ne diye yazdıklarında sizin sitenize ulaşabilirler.
Google'da PAKSED, kısa adı PAKSED yazıldığı zaman ulaşabilir. Zaten ilk ekranda çıkması gerekiyor. W W Evet, Eğitim, Kültür, Sanat Derneği yazıldığında Google'da çıkıyor.
Veya biraz evvelki açılımıyla da Pamukkale Eğitim yazıldığında.
w w w nokta paksed nokta org internet sayfamız, resmi internet sayfamız.
Hı hı.
Buradan da insanlar derneğimizle ilgili bilgileri takip edebilirler. Derneğimizin, derneğimizin faaliyetlerini takip edebilirler. Derneğimiz hakkında bilgi sahibi olabilirler. Orada kurslarımızla ilgili başvuru formlarımız var. Online başvurular yapabilirler. Aynı zamanda derneğimize gelerek de e, derneğimizden bilgi alabilirler. Açılan kurslar, yapılan faaliyetlerle ilgili e, başvuru yapabilirler.